Aa, benim bu üstüm başım. Of, her yerim mentollü naneli bir şey kokuyor.
Kas gevşetici o. Gece sürüp havlu kapattım.
Hmm, anladım. Ne? Yok artık. Dokundun mu bana? Bayıldım diye.
Saçmalama Selin. İnsanlık yapıp ilacını sürdüm. Kıyafetime bulaşacak diye ortalığı ayağa kaldırdın. Kendin bulup giydin sabahlığını. Ayrıca baygın falan da değildin. Hadi çorbanı iç. Gece de bir şey yemedin.
Ya sen hayırdır ya? Beni böyle yatağa atıp kapıyı kilitlemeler falan. İlaç süreceğim ayağına dokunmalar. Fırsat mı kolluyorsun sen acaba?
Selin çorban soğuyor. En sevmediğim şey.
Ay hala çorba diyor. Ya sen nerenin manyağısın arkadaşım?
Vallahi dün gece hiç de şikayetin yoktu arkadaşım.
O ne demek?
Selin. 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 Şişt, Selin. Heh.
Peter.
Kim?
Hoş geldin.
<laughs> Asıl sen hoş geldin. Ne alemdesin? Miden falan bulanıyor mu?
Seni o kadar çok bekledim ki Peter Pan.
Peter Pan mı? Demir ben, hey! Senin adın ne peki?
Ben de. <laughs> Şaka şaka. Selin ben.
Bir aç bakayım gözünü. Selin, iyi misin sen?
Oh.
Bir bak bakayım şu parmağımı bir takip et. Tamam, tamam. Bir şey de yok gibi ama. Yok yine de biz bir hastaneye gidelim hadi.
Ay hayır yok. Hastane yok Peter lütfen. Burada kalalım. Evimizde.
Arkadaş ya. Ya o kas gevşeticiden iki tane içilir mi? Uyarıyorum, söylüyorum ama yok. Beyin de kas tabii. İyice bıraktı kendini.
O omzum çok acıyor Peter. <laughs> Yok artık ya. <laughs> Ben dememişimdir. Değil mi? Ne alaka ya sen Peter Pan falan?
Daha devamı da var Selin.
Bir devam derken.
Selin.
Hani bir keresinde Kaptan Kanca'dan kaçıyorduk biz, hatırladın mı?
Kıpırdayıp durma.
Sen böyle kılıcını...
Selin.
Tamam. Sen böyle kılıcını çektin, kolla kendini kanca. Timsahların karnını doyurmaya geldim.
Selin bir rahat dur.
Sonra da sabaha kadar böyle uçarak dans ettik.
Hmm.
Hmm, Peter. Saçların ne kadar yumuşak.
Selin bir elin kolun oynamasın.
Sonra bizim saklandığımız yeri buldu Kaptan Kanca. Sonra biz çok pis kaçtık.
Ben kaçmam yalnız. Ağzını burnunu kırar atarım timsaha.
Ya. Saçmalama.
Yani o kas gevşeticinin biraz sersemletici etkisi var ama senin sersemliğin bayağı pismiş.
Ay yok. Aa, o, o ben değilimdir. Ben öyle bir şey yapmam ya. Yapmamışımdır herhalde. Yok. Ben olsam duramazsın bir kere sen. Anladın mı? Ben hiç sanmıyorum. Asla.
Çorbanı iç Selin.
Çorba mı yaptın sabah sabah? Bir tost yapsaydım bari. Oh, sıcak. Hmm, İnsan bir tuz koyar içine. Demir, kapının camı.
Taktırdım.
Oha, ben kapının camı takılırken nasıl uyanmadım ya? Tatsız, tuzsuz bir şey yapmış bu.
Limon sıkılmaz ona.
Ah! Görmedim. Hiçbir şey görmedim, bakmadım.
Sizin orada kapı yok mu Selin?
Hayda, sen kapıyı kilitlemeyi unuttun. E, suçlu ben mi oldum? Öyle mi yani? Ayrıca ben nereden bilebilirim ya senin içeride olduğunu? Su sesi falan da gelmiyor zaten. A- ayrıca ben seni bu hali görmek zorunda mıyım ya? Ne kadar ayıp.
Ayıp. O ayıp sana ait olmasın. Baya baya bakıyorsun çünkü.
<laughs> Hayır, bakmıyorum. Sen benim görüş alanımı kaplıyorsun. Zaten artık spora nasıl abandıysan böyle böyle her yerin kas olmuş.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ha, bir de hoşuna mı gitti? Canım bunlar eskide kaldı artık. Kadınlar kas değil zeka istiyor. Ne yapacaksın? Mamut mu avlayacaksın da biz senin kasına prim verelim?
İzin verir misin?
Hiç.
Ah. Ee, benim kodum çıktı ya, ben biraz acıdı o yüzden şey yaptım.
Pardon. Hı hı.
Sakız. Sakız. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Selin?
İşe gidiyorum müsaadenle. Benim patronum biraz nalet ve mendebur da. Geç kalmayayım şimdi.
Bisiklete binemezsin. Arabayla gideceğiz. Üzerine de düzgün bir şeyler giy.
Üzerimdeki gayet düzgün bir kere. Ayrıca bu elbise indirimde bile çok pahalı. Ya sen zevksizsen ben ne yapayım? <laughs> Ayrıca sen patronsun diye senin zevkine göre giyinemem, tamam mı? Anca rüyanda görürsün.
Ceket al Selin. Ceket. Omuzun için.
Ha. Peki. Hoşça kal Sakız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.